Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda EasyInventory yazılımımız içerisinde mağazamızı sizlerle beraber oluşturacağız. Bildiğiniz üzere önceki videolarımızda extenship.com'a üye olmuş, ardından paket seçimimizi yaparak üyeliğimizi, abonemizi başlatmıştık. Şimdi easyinventory.com internet sitesine giriş yapıyoruz. Üyelik bilgilerimizi girdikten sonra karşımıza mağazaya oluştur butonu çıkıyor. Mağazayı oluştur kısmını tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra kaynak mağaza ülkesini seçeceğiz. Zaten tüm dropshipping yapanlar için kaynak mağazamız Amerika Birleşik Devletleri'dir. Bunun devamında satış mağazamızı işaretliyoruz. Hangi ülkede satış yapıyorsak o ülkedeki pazar yerini işaretliyoruz. Bir EasyInventory hesabına kendi adınıza olmak kaydıyla dilediğiniz kadar pazar yerini bağlayabilirsiniz. Yani bir kişi hem Singapur hesabını, hem Avustralya hesabını, hem İtalya hesabını, hem Kanada hesabı gibi burada gördüğünüz tüm pazar yerlerini aynı abonelik paketi içerisine entegre edebilmektedir. Devamında mağaza adımızı yazıyoruz. Ardından mağazayı oluştur diyoruz ve mağazamız yazılımımızın içerisine entegre olmuş oldu. Birazdan da entegrasyon ayarlarıyla güncelleme ayarlarını gerçekleştireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.